Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K noktasından yüz metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim L noktasına düşüyor. Buna göre cismin çıkabileceği maksimum yükseklik kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar maksimum yükseklik H max düşey hızın karesi V Y'nin karesi bölü iki tane yer çekilmesiyle bulunuyor. O halde bunun düşeydeki hızı sinüs alfadan dolayı elli metre bölü saniye olacak. Sinüs alfa çünkü sinüs otuz bir bölü iki. O halde H max eşittir. Düşey hızımız elli çıktı. Karesini alırsak iki bin beş yüz. iki bin beş yüzü yirmiye böldüğümüzde arkadaşlar yüz yirmi beş metre bunun çıkabileceği maksimum yükseklik. Yani cevap E seçeneği olur. K noktasından otuz kök iki metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim şekildeki yörüngeyi izleyerek L noktasına düşüyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin yatayda aldığı yol kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bize menzil yolunu soruyor. O halde otuz kök iki ile attığımızda yatay hızımız otuz metre bölü saniye. Yine düşeydeki hızımız da otuz metre bölü saniye olacak. Peki bunun havada kalma süresi yani uçuş süresi T uçuş iki tane düşey hız yani otuz attığımız arkadaşlar aslında üç saniye yukarı çıkıp üç saniye aşağı iniyor. iki tane düşey hız bölü yer çekilmesiyle bulunuyor. Hemen matematiksel olarak burada hesaplamış olalım. otuz bölü ondan dolayı burada altı saniye çıktı. Peki menzil yolu yataydaki hız Vx çarpı T uçuş süresiyle bulunuyor muydu? Evet, yatay hızımız ne? otuz. Havada kalma süresi uçuş süresi altı olduğu için burası yüz seksen metre yapar. Yani menzili yüz seksen metre olan bir hareket yapmış. Cevap D seçeneğidir diyeceğiz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından elli metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim iki saniye sonra L'den geçiyor. Buna göre L noktasının yerden yüksekliği kaç metredir şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cismin yatay hızı kosinüs alfadan dolayı otuz metre bölü saniye, düşeydeki hızı sinüs alfadan dolayı kırk metre bölü saniye olmuş olacak. Peki hareket süresince bu hız sabit kalıyor mu arkadaşlar? Evet, yatay hız yani. Yatay hızımız burada otuz metre bölü saniye. Düşeydeki hızımız ise arkadaşlar iki saniye içerisinde kırktan yirmiye düşmüş olacak. Yani yirmi metre bölü saniye olacak. Bize L noktasının yerden yüksekliğini soruyor. Yani düşeydeki bir değeri soruyor arkadaşlar. kırktan yirmiye iki saniyede iniyoruz. kırk ile atılan bir cisim ilk saniyede yukarı çıkarken hızından beş eksik otuz beş. Sonraki bir saniyede de yirmi beş metre yol alır. Yani iki saniye içerisinde bunun aldığı yol altmış metre olur. Bize L noktasının yerden yüksekliği sorulduğu için düşeyde altmış metre yukarı çıktığından dolayı cevap beş, e, B seçeneği yani altmış olmalı diyeceğiz.
K noktasından yüz metre bölü saniye hızla eğik olarak atılan cisim L noktasına yatayla kırk beş derecelik açı yapacak şekilde çarpıyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre cismin yatayda aldığı yol kaç metredir şeklinde sorulmuş. Eğik atılan cismin yatay hızı kosinüs alfadan dolayı arkadaşlar seksen metre bölü saniye. Düşeydeki hızımız da altmış metre bölü saniye olmuş olacak. Yatay atış hareketinde yatay hızımız hareket süresince değişmediği için yere çarptığında yine seksen metre bölü saniye olacak. Buradaki açı kırk beş derece olduğu için, yani ikisinin tam ortasından geçtiği için düşeydeki hızımızın da seksen metre bölü saniye olması gerekiyor. O halde cismin yatayda aldığı yolu sorulmuş, yani menzil yolu soruluyor. O zaman x menzil eşittir diyorum. Yatay hız yani Vx çarpı uçuş süresi diyeceğiz. Uçuş süresini nasıl bulacağız? Bakın arkadaşlar cismi ne yapıyoruz? Biz altmışta atıyoruz. altmış yani altmışta düşeyde atıyoruz. Düşey hızı altmış ise altı saniye yukarı çıkacak. Burada altı saniye geçti. Aşağı inerken de bakın düşey, maksimum yükseklikten sonra aşağı inerken seksen metre bölü saniye hıza ulaşmış. Yani burada da sekiz saniye geçmiş oluyor. Yani cisim havada on dört saniye kalmış oluyor. O zaman yatay hızımız seksen çarpı on dört dediğimizde karşımıza arkadaşlar işlemi yapalım. Şurada yapmak istiyorum. sekiz yüz seksen çarpı on dört sekiz kere üç yüz yirmi, bir kere seksen seksen, sıfır, iki, on bir, bin yüz yirmi metre çıkıyormuş arkadaşlar. bin yüz yirmi metrelik bir yatayda menzili vardır. Yani cevap A seçeneği doğrudur diyeceğiz. Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda K L M cisimleri yerden eğik olarak sırasıyla V K V ile V M hızlarıyla fırlatılıyor. Kareler eşit bölmeli olduğuna göre niceliklerinden hangileri her üç cisim içinde eşittir? bir. Havada kalma süresi. Hepsinin düşeydeki hızları arkadaşlar iki birim olduğu için havada kalma süreleri eşittir. Yani her birimi on dersek mesela bunun hızı yirmi metre bölü saniye, düşeydeki hızı yirmi, düşeydeki hızı yirmi olduğu için iki saniye çıkıp iki saniye indiğinden dolayı hepsi havada dört saniye kalıyor diyebiliriz. Havada kalma süreleri hepsi için aynı. Maksimum yüksekliği. Maksimum yükseklikler arkadaşlar nasıl bulunuyordu? H max düşey hızın karesi bölü iki tane yer çekilmesiyle bulunuyordu. Düşey hızları aynı mı? Evet. Yer çekilmeleri aynı mı? Evet. O zaman maksimum yükseklikleri de hepsinin aynıdır. Doğru. Yatayda alınan yollar. Yatayda alınan yollar ise arkadaşlar havada kalma süresi, yani menzil yolundan bahsediyoruz. Yatay hız çarpı havada kalma süresi diyeceğiz. Tamam, uçuş süreleri aynı ama yatay hızları aynı değil. Bakın yatay hızı üç birim, yatay hızı iki birim, yatay hızı bir birim. Demek ki uçuş süreleri aynı iken yatay hızları x'ler farklı olduğu için x menziller de farklıdır. Yatayda alınan yollar üçü için eşit değil. Onun için cevabımız bir ve iki, yani D seçeneği doğrudur.
Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K ve L cisimleri sırasıyla V K ve L hızlarıyla eğik olarak atılıyor. Kareler eşit bölmeli olduğuna göre K ve L cisimlerin çıkabilecekleri maksimum yükseklikleri oranı H K bölü H L kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bu tarz sorularda biz maksimum yüksekliği bulurken düşeydeki hızlarına bakmamız gerekiyor. Çünkü bunun yükselmesi düşey hızına bağlı. üç birim olduğu için ben buna otuz metre bölü saniye desem, iki birim olduğu için buna da yirmi metre bölü saniye desem, H max düşey hızın karesi bölü iki tane yer çekilmesiyle bulunuyor. O zaman K için konuşuyorum. Düşey hızın karesi dokuz yüz, yer çekim ivmesi yirmi, yani bu e, kaç yapmış oldu arkadaşlar? kırk beş metre yapmış oldu. Yine H L eşittir düşey hızın karesi dört yüz. Yer çekim ivmesi de arkadaşlar iki tane yer çekimesi dediğimizde buradan da yirmi metre yaptı. Ya öğretmenim bunu daha basit de yapabiliriz. Evet, otuzda bir cisme attığımızda yirmi beş on beş beş, yani beş on beş yirmi beş de diyebiliriz. kırk beş metre, bu da yirmi ile attığımız için iki saniyede beş on beş metre yol alacak veya on beşe beş metre yol alacak. Yani bu da yirmi metre yapacak. Evet, o da pratik yöntem arkadaşlar ama bazıları, bazı arkadaşlar e, özellikle bu matematiksel yöntemle çözümü istiyorlar. O zaman H K bölü H L oranı buradan kırk beşin yirmiye oranı dokuz bölü dört yapar. Yani A seçeneği doğru seçenek olur. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda K ve L cisimleri sırasıyla V K ve L hızlarıyla eğik olarak atılıyor. Kareler eşit bölmeli olduğuna göre K ve L cisimlerin yatayda aldığı yolların oranı X K bölü X L kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar menzil soruluyor. O halde düşey hızına baktığımızda üç birim olduğu için otuz metre bölü saniye, yataydaki bileşeni de iki birim olduğu için yirmi metre bölü saniye diyeceğim. L için de düşeyde bir birim olduğu için on metre bölü saniye, yatayda da üç birim olduğu için otuz metre bölü saniye diyeceğim. Şimdi K için konuşuyorum. otuzda düşey yukarı atılınca üç saniyede yukarı çıkıp üç saniyede aşağı inecek ve altı saniye havada kalacak mı? L'nin de düşey hızı on metre bölü saniye olduğu için bir saniye çıkıp bir saniye inecek, iki saniye havada kalacak mı? Evet. O zaman menzil yolumuz yatay hız yani V X çarpı T uçuş süresiyle bulunuyor. O zaman K için menzili hesaplıyorum. Yatay hızımız yirmi. Havada kalma süresinde biraz önce altı saniye olduğunu söyledim. Yani bunun menzili yüz yirmi metre oldu. L için de benzer bir durumu yapıyorum. Yatay hızımız otuz. Havada kalma süremiz de iki saniye olduğunu bulmuştuk. Buradan da altmış metre yapıyor. Bunları oranladığımızda iki oranına ulaşmış olur. Yani cevap D seçeneğidir deriz. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda K noktasından eğik atılan cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Cismin ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki açı x noktasında theta x, y noktasında theta y, z noktasında theta z olduğuna göre aralarındaki ilişki nasıldır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar şimdi bize ivme vektörü ile hız vektörü arasındaki ilişkiyi soruyor. X noktasında ivme yer çekimesi olduğu için yerin merkezine, yine burada yer çekimesi olduğu için yerin merkezine, burada yer çekimesi olduğu için yerin merkezine.
e, doğru olacak. E, hız vektörüne baktığımızda yörüngeye paralel bir şekilde olması gerekiyor. V X hızı bu. Sonra buradaki V Y hızı bu. Buradaki V Z hızı da bu. Bakın giderek ne yaptı arkadaşlar? Hız vektörü ile ivme vektörü arasındaki açı azaldı. Theta x en büyük, sonra theta y, sonra theta z şeklinde bir sıralama oldu. Theta x büyüktür, theta y büyüktür, theta z şeklinde x, y, z, yani cevap C seçeneği olmalı. Sürtünmelerin önemsenmediği bir ortamda eğik olarak fırlatılan bir cisim şekildeki yörüngeyi izliyor. Buna göre H bir bölü H iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Eğik atılan cismin yataydaki hızı hareket süresince değil. Onun için iki x yolunda iki t süresi geçiyorsa yine dört x yolunda dört t süresi, yine dört x yolunda dört t süresi geçecek. Toplam on t havada kalacak. beş t yukarı inerken beş t de aşağı inerken gerçekleşmiş olacak. O zaman arkadaşlar bakın beş t sürede yukarı çıkıyorsa o zaman ben bunu beş saniye olarak değerlendirsem H, üç H, beş H, yedi H şeklinde ve dokuz H şeklinde yazdığımızda beş T sürede aldığı yol arkadaşlar yukarı çıkarken bu. Peki bakın ilk aralık yani maksimum yüksekliği bu. İlk aralıkta bakın ne kadar süre geçiyor? iki T. iki T süresince dokuz H, yedi H dediğimizde arkadaşlar burayı almış olacak. dokuz H, yedi H. Yani H bir yüksekliğinin burada gördüğünüz gibi arkadaşlar on altı H olduğu çıkıyor karşımıza. H bir eşittir on altı H. Şimdi geçelim e, buradaki H iki yüksekliğimize. Yine H, üç H, beş H, yedi H ve dokuz H'ı yazalım. Şimdi cismi atıyoruz. Cisim beş T sürede yukarı çıktı. Bakın toplamda buraya gelinceye kadar altı T süresi geçmesi gerekiyor. O zaman bir T de aşağı inmiş oldu. bir T aşağı indi. Yani o zaman H iki yüksekliği arkadaşlar şuraya eşit olmuş oldu. Yani H iki yüksekliğini hesaplarsak üç, beş daha sekiz, on beş, burası da yirmi dört yaptı. yirmi dört H'lık bir yüksekliğe sahip olmuş oldu. O halde bunları oranlıyoruz. sekiz ile sadeleştirirsek iki bölü üç oranına ulaştık. Yani cevap B seçeneği doğru oldu diyeceğiz. Bir cisim V sıfır hızıyla eğik olarak atıldığında şekildeki yörüngeyi izliyor. Sürtünmeler önemsenmediğine göre H bir bölü H iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar cisim atıldığında yataydaki hızımız hareket süresince değişmiyor. O halde bakın sabit hızla gittiği için yatayda altı x yolunda altı t süresi, beş x yolunda beş t süresi, x yolunda t süresi geçmiş olacak. Yani toplamda baktığımızda on iki t geçmiş oluyor. altısı yukarı çıkarken altısı da aşağı inerken. O zaman arkadaşlar altı t sürede bakın yukarı çıkıyorsa bunu biz H üç H, yani tersten düşünüp altı tane de aşağı indiğini düşünüyorum. beş H, yedi H, dokuz H, şu an beş yaptı. E, ve on bir H şeklinde yol alıyor arkadaşlar. Yukarı çıkarken altı T, aşağı inerken altı T. O zaman arkadaşlar bakıyoruz. Yukarı çıkarken H bir yolu e, maksimum yükseklik olmuş oluyor mu? Evet. Bakın tam simetrik bir olay. Eğik atış hareketi tam yarısı burası. altı T'ye altı T. E o zaman bunun tamamı maksimum yüksekliğe eşit. Yani şuna H max diyebiliyoruz arkadaşlar. H bir yani. E o zaman hesaplayalım. Burası dört, dokuz, on altı, yirmi beş, yirmi altı, otuz altı yaptı. otuz altı H değerinde. Peki arkadaşlar beş H, şey beş T aşağı iniyorum. Maksimum yükseklikten sonra. bir, iki, üç, dört, beş. Yani son bir T sürede alacağım yol on bir H olacak aşağı inerken. Hmm, demek ki H ikinin de on bir H'a eşit olması gerekiyor. O zaman H bir bölü H iki oranı oranladığımızda otuz altı H'ın on bir H'a oranı olduğu için cevap otuz altı bölü on bir yani C seçeneği olur. Sürtünmelerin ihmal edildiği bir ortamda bir cisim V sıfır hızıyla eğik olarak atılıyor. Buna göre x bir bölü x iki oranı kaçtır şeklinde sorulmuş. Arkadaşlar bakın burayı sekiz H, burayı dokuz H vermişler. Yani maksimum yüksekliğimiz dokuz H. O zaman H, üç H, beş H dediğimizde toplamda dokuz H yapmış oluyor. Şimdi burası sekiz H ise bunlar arasında H'lık bir seviye farkı var. Yine arkadaşlar beş H ise burada da dört H'lık bir seviye farkı var. Şurası da toplamda dört H. Bunu H artı üç H şeklinde yazabilirim. Yani aşağı inerken H, üç H, beş H şeklinde indiği gibi yukarı çıkarken de beş H, üç H, H şeklinde yukarı çıkmış oluyor. O zaman x bir bölü x iki oranı sorulduğu için bakın sekiz H olabilmesi için iki T süresi geçmesi gerekecek arkadaşlar burada. Sonra maksimum yüksekliğe gelmesi için bir T de burada üç T oldu. Sonra beş H'a gelmesi için de bakın T burada geçiyor. Yine T burada, T de burada. Yani H, üç H, beş H şeklinde bunların her birisini parçalayarak yapmaya çalıştım. Şimdi bana x bir bölü x iki oranı sorulmuş. Arkadaşlar x menzil yatay hıza bağlı. Yatay hız çarpı t ile bulunuyor. Şimdi buradan buraya iki t süresi geçtiği için x bir yolu yatay hızımız Vx hareket süresince değişmiyor. T'miz de arkadaşlar iki T. Şimdi gelelim x iki yoluna. Bakın burada bir T, burada bir T, burada bir T. Yani toplamda üç T süresi geçmiş oluyor burada. O zaman x iki yolu yatay hızımız sabit ve üç T süresi geçtiği için Vx çarpı üç T olduğu için bunları oranladığımızda iki bölü üç oranına ulaşır. Yani cevap E seçeneği doğrudur deriz.
Sürtünmelerin önemsenmediği ortamda bir cisim yerden yatayla alfa açısı yapacak şekilde V sıfır hızıyla eğik olarak fırlatıldığında menzili x oluyor. Menzili x oluyor. Buna göre işlemlerinden hangileri yapıldığında cismin menzil uzaklığı kesinlikle artar demiş. Menzil uzaklığı kesinlikle artar. X menzili nasıl buluyoruz arkadaşlar? X menzil eşittir, yani x yolu yatay hızımız Vx çarpı t uçuş süresiyle buluyoruz. O zaman yatay hızımız, düşey hızımız, bunların her birisi arkadaşlar yatay hızımız burada e, Vx etkileyecek. Düşey, e, düşeydeki hızımız da uçuş süresini etkilemiş olacak arkadaşlar. Vy diyelim. Buna göre hangileri yapıldığında cismin menzil uzaklığı kesinlikle artar? Şimdi eğik, eğik olarak atılan cismin e, menzilinin maksimum olması için arkadaşlar buradaki açının kırk beş derece olması gerekiyor. Menzilin maksimum değeri kırk beş derece. O zaman bu açının başlangıçta kırk beş olup olmadığını bilmiyoruz. Bilmediğimiz için de arkadaşlar bir. Bunu tek tek yorumlayacağız. bir. V sıfır hızının büyüklüğü artırılma. Bakın açıya dokunmadan V sıfır hızını artırırsak düşey hızı da artar, yatay hızı da artar. Düşey hızı artınca havada kalma süresi artıyor. Yatay hızımız arttığı için menzil mesafesi artmış oluyor. Bu kesinlikle artar arkadaşlar. Alfa açısı artırılmalı. Şimdi burada duruyoruz. Acaba açı kırk beşten küçük mü? kırk beşten küçükse artırırsak kırk beşe geleceği için menzili maksimum kırk beşte oluyordu. O zaman artabilir, olabilir. Bilmiyoruz ama kesin değil ama. Alfa açısı azaltılmalı. E, açımız elli derece ise tam azalttığımızda menzilin maksimum olacağı kırk beş derecelik açıya gelebilir. Ama bilmiyoruz ki bu açı belki kırk derece arkadaşlar. E, azalttığımızda o zaman ne yapıyor? Daha e, menzilin maksimum olduğu uzaktan daha düşük bir uzaklığa gitmeye başlıyor. O zaman buna da kesin bir şey söyleyemeyiz. Yani demek ki açının kırk beş dereceden büyük mü küçük mü olduğunu bilmeden alfa açısının artırılmalı veya azaltılmalı ifadesinde menzilin e, maksimum olmasını e, sağlayamayız. Kesinlikle artar diyemeyiz menzile. Onun için cevap yalnız bir, yani A seçeneği doğrudur diyeceğiz.